Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun adını bilmiyorum. Ama yorumlar kısmına, ama açıklamalar kısmına yazabilirim. Bilenler varsa yazabilir arkadaşlar. Aa. Öldüm. Dur, oyunun sesini kısayım. Yanımda kuzenlerim var. Çağrı ve Sıla. Ve her zaman bildiğiniz gibi kardeşim var. Ya reklama gidiyor.
Efe, reklam geç.
Ne bileyim. Aa, adamlar konuşuyor.
Efe, Efe. Efe. Bu arada arkadaşlar benim kanalıma da abone olabilirsiniz.
Evet.
Açıklama kısmında belirtir.
İnanılmaz kardeşler. Kuzenimin kardeşinin adı.
Lütfen abone olun. Desteklerinizi bekliyoruz bizim kanalımıza da.
Evet. Devam ediyoruz. Bu çiftçi oyunu birazcık saçmaymış ama. Neyse. Bu. Oho. Şunlar ne acaba ya? Böyle tarıyor taramalı. Keşke kepçemiz azıcık büyük olsa. Hepsine tak tak geçiririk. Şöyle.
Buraları kimse biçmemiş ha Efe.
Oo, kepçem büyüdü. Of. Oğlan. Adam beni öldürdü.
Sen giriştin adamı.
Dur, arkadaşlar interneti kapalı. Aman. Niye ben bunu kapattım? Yanlış şey kapattık.
Evet, şimdi geçebileceğiz.
Ya of arkadaşlar ya.
Ay iyi dedim.
Arkadaşlar reklam bitince videoyu devam ettireceğim. Arkadaşlar reklam bitti. Devam ediyoruz.
Reklam bitti.
Hemen.
Arkadaşlar bence de birazcık saçma.
Ama
Ve arkadaşlar eğer korku oyunlarının gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoya en az 20 like atın.
En az 15.
20 like da arkadaşlar.
Çok değil.
Granny.
Ne zaman gelirse.
Granny falan filan.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher veya o tarz oyunların videoları da gelebilir.
Evet. Ben oyunun adlarını çok bilmediğim için Sıla ablam söylüyor.
Arabaya çarpmayacaksın Efe.
Ha, yerine. Aa, karlı bölüme geldik. Yuppi. Kar topluyoruz. Bunlar ne lan? He, şekermiş.
Arkadaşlar şeker şeyi olabilir mi?
Böyle Şu düşmanları kendine çarp.
Şeker tarlası.
Kendini çarptıracaksın Efe düşmanları.
He.
Öyle de şeyleri toplayacaksın. Onların arkalarında biriken şeyleri.
<laughs> Ya azıcık sessiz olun da. Arkadaşlar şu an kuzenim gildeyiz. Çocuk sesleri gelirse benim Afra ve Nehir kuzenimden gelmiştir.
Anneannemgildeyiz şu anda.
Evet.
Onlar da alt üstte oturuyor. 3 katlı müstakil bir evde.
O yüzden biz ortanca katındayız.
Orta katındayız aynen.
Ortanca ne ya? Aa, karı da temizleyebiliyormuşuz. Oha. Kendine mi çarpınca bir şey oluyor? No thanks.
He.
Evet.
Kar toplama görevin var Efe.
Saçma.
Kar topla, kar topla. Kar toplama görevin vardır.
Karıcı Cafer benim adım.
Karları topla topla topla, bir sürü kar. O şekerleri toplama.
Arkadaşlar.
Birisi ölmüş. Şuradakileri alsana. Birisi ölmüş ha. Küpleri kalmış.
Olsun o. Şeker de lazım. Çare hepsi lazım. Şekerimiz de çok az oldu. Azıcık şeker kazak. İnsanlar <laughs> şeker istiyor bizden. Şeker de toprakta mı yetişiyor acaba?
Uf.
Of of of. Şu an biz birinciyiz galiba arkadaşlar. Evet bakın player yazıyordu adımız olmadığından. Bak bize player yazıyor arkadaşlar. O yüzden biz birinciyiz. Kralınız geliyor.
Player bir yaz.
Oh oh aman aman kralınız geliyor. Oh. Kendime çarptım.
Kral.
Kralınız ölüyor.
Bak 60 tane kar lazım.
Evet arkadaşlar şu an şeker hiç umurumda değil.
60 tane. Kar topla kar.
Şu an evet kar lazım.
Kar lazım.
Kuzenimin dediği gibi. Bu arada kuzenlerimle çekeceğim videolar daha çok gelebilir. Geçenlerde izlediğimiz hamster videosunu izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ya kaçıncıyız ya?
Hamster.
Çağır sen bilmiyorsun hamster.
Sen ikincisin. İkinci. Bak player ikinci.
Evet lan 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 lan. Durak. Durmak yok mu? <gasps> Oh iyi oldu. Canıma da değsin.
Birinci.
Oh onu da öldürdük. <laughs> Kendimiz öldük. Herkes öldü. Neyse.
Ne oldu şimdi? Aa, yeni yere geçtin.
İkinci yere bu oyunu biliyor musunuz arkadaşlar? Bilenler varsa.
Ha bak şu şeylerden de topla.
Nelerden?
Aa, şey başka bir yerde vardı. Şuradan git. Heh, öyle git.
Gidiyorum gidiyorum.
Ha.
Aa, mısır. Mısır tarlası. Mısır da toplarız burada.
Arkadaşlar bu şey daha çok iyi oyunlarına benzemiyor mu yani?
Bu çok kaliteli bir oyun değil ama eğlenceli bir oyun.
Evet yani.
Kuzenim de oyun videosu çekiyor bildiğiniz gibi.
Birincisin Efe.
Evet.
Ben animasyonla paylaşıyorum arkadaşlar.
İkinci.
Mesela
Animasyon da çekebiliyor.
Şişko hayvanlar.
Evet, çok
en son onu atmıştım animasyon olarak.
Ve Animasyon oyunları, Brawl Stars falan oynuyor kuzenim.
Gerçekten.
Benim bildiğiniz gibi rastgele güzel oyunlar seçiyorum. Aa, ikinciyim Çağrı. Bu arada tablo yanında sağda.
Şurada.
Görmüyor Çağrı senin parmağını.
Biliyoruz biliyoruz.
Siz bunları niye almıyorsunuz kız içeriye, kendi evlerine sığdırmıyorsunuz? Çekerseniz çekin. Geç kızım.
Afra kuzenim de geldi. Afra, birazcık sessiz olur musun?
Şarkı koyalım mı artık buna?
Hayır ya.
Yok ya, boş ver şarkıyı.
Afra, birazcık sessiz olun lütfen. Kuzenim geldi. Afra da 4-5 yaşında bir kuzenim. Aa lan, adama bakın, bir tane şey varmış daha. Fakir ya, adama yazık.
O da birinci değil miydi lan?
Yok, sonuncu. 3 kişiyle oynanıyor bu oyun. Ben ikinciyim şu an.
Ha bak şu tarafa git.
Anam, ona çarparsam ölürüm, buna çarparsam ölürüm.
Oh, arada.
Oh, iyi sıyırdık. Arkadaşlar ama hiç gelmiyor. 2 abonede kaldık durduk.
Ya arkadaşlar isterseniz yani bu şekilde rastgele oyun videolarını istiyorsanız yani benim kanalımda da olabilir. Yani herhangi bir videomun altına yorumunuzu yazmanızı istiyorum.
Evet, Ve sizden beğeni istiyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, lütfen yani bir like atın lütfen, yani bu kadar zor olamaz. Madem izliyorsunuz lütfen bir de like atın yani. Bir saniyenizi almayacak, emin olun.
Kuru kuru izliyorsunuz.
Ya öldürdün Efe.
Oha. Ama pro oynuyor. Pro Efe.
Ha bak topluyor adam ya. Onu öldür şimdi.
Allah seni kahretmesin. Seni Allah kahretmesin. İyi topladık ha. Birinciyiz şu an.
Evet.
Adımız niye player? Adımızı değiştirebiliyor muyuz?
Bir bakarız.
Bilenler varsa yazabilir yorumlara.
<laughs> Biz de bulabiliriz belki.
Aynen, deneyek bir. Lan küçük, senin kafana küçük yendi beni.
Küçük küçük deme işte, bak küçük dersin ama.
Tamam, adres neyi? Adres ne ya? Çık çık. Tamam abi, istemez istemez. Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey demedim.
Adını şuradan değiştiriyordum bir tane, dur.
Dur, traktörünü de değiştirebiliyorsun.
Aa bak buradan.
Player.
Yaz buraya.
Adımız ne olsun arkadaşlar?
İşte.
Efe Pro.
Efo. Efo evet. İyi. Çok güzel oldu.
Kara şeyini değiştir. Tırını değiştirseydin.
Boş ver, değiştiririz bundan sonra. Hemen şunları azıcık toplayalım. Heh, azıcık da şundan toplayalım. Arkadaşlar siz bu oyunu biliyorsanız yazabilirsiniz. Tamam. Fısır fısır fısır.
Peki arkadaşlar en çok hangi bölüm beğendiniz?
Kulaklar
Karlıyı mı yoksa bu mısır tarlası olanı mı?
Oha!
Onu da yorumlara yazın lütfen.
Ve buğday.
Evet. Bu üç tarladan veya videonun ileri yani diğer kısımlarına belki daha çok bölümde açarız bitirmezsek. Hangi bölümü daha çok beğendiniz lütfen yorumlarda belirtin.
Efe bak şurada bir sürü şey var.
Süre o süre Çağrı'cığım. O süre bitmeden o sürede en çok toplayan kazanıyor. Şu an birim ben. Bak Efo yazıyor. En üstte. Listesi. Bu oyun 3 kişiyle oynanıyor arkadaşlar. 3 kişi oluyor oyunda.
Ama internetsiz.
Evet arkadaşlar, bunu istediğiniz zaman çevrim dışı olarak da oynayabilirsiniz.
Evet, ücretsiz. Evet.
Ama ben daha çok
Play Store'dan oynanamaz.
yani böyle online oyunların videosunu çekiyorum.
Online.
Oradan yani
Ben her oyunu çekiyorum arkadaşlar. Ama istediğiniz oyunları yorumlar kısmına yazabilirsiniz.
Granny'miş.
Belki
Yazın hemen oynarız.
yani mesela istediğiniz oyunları oynayabiliriz.
evet arkadaşlar yani.
İzlemek istediğiniz oyunlar da varsa çekerim, yüklerim.
Ve arkadaşlar yorumlara yani
Hepiniz traktör yazın.
Devam etmesi için bu serinin.
Ben
arkadaşlar yorumlara traktör veya çiftçi yazan herkese kalp bırakacağız.
evet. Ben bilmiyorum. Sıla bırakacak.
Yani ben öğretirim.
Yalan söylemek istemiyorum. Oha, sıkıştırdım onları.
<laughs> Videodasın.
Oo, ikisini birden geçtim.
Evet arkadaşlar tekrar karlı yere geldik tekrardan.
Aa, gene kar. Kar toplayak önce.
Birazcık. Sonra şekere git bak, şekeri sömürürler.
Sömürmeyin şeker, sömürmeyin.
Şeker daha güzel bence.
Çocuklar şeker istiyor. Sen kar kamyonu musun lan? Ancak kar var.
Yo, şeker de var azıcık.
Bir tanecik.
Efe bak şurada kalmış.
Aa, Efo birinci. Efo, Efo. Niye adımı Efo koydum? Neyse boş verin. Gerek yok, adı önemli değil. Oyun önemli. Ya.
Arkadaşlar bu daha çok Şalterio'ya benzemiyor mu yani? <laughs> Birazcık.
Şaltelyo ne dediğini bilmiyorum ama.
Bilmiyor musun?
Bilmiyor musun gerçekten?
Şalteri yok. Şarteli mi yok?
Hayır, şalter.
Neyse. Bu oyundan sonra biz bir bakarız, araştırırız arkadaşlar.
Evet, onun da videosu gelebilir.
Arkadaşlar, şu an yandığımda bu son bölüm olsun.
Evet arkadaşlar, bu bölümden sonra videoyu bitirelim artık.
Bu serinin devam etmesini istiyorsanız 10 beğen istiyoruz sizden.
Ve korku oyunları istiyorsanız da herhangi bir videoya 20 like geldiği anda çekeceğiz.
Evet.
Ama korku oyunlarında ben de öyle.
Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik.
Biraz daha oynasaydık ya.
Aynen.
Tamam peki.
Görüşürüz.